Tamam. Elin yavrusunu da kardeş kattım yavruların içine. Hmm, Elin yavrusunu da kardeş kattım yavruların içine. Hamit bir yar sevmini şöyle kardeş kara terzinin içinden. Ölem yavrum Hamit ölem ölem yavrum başım alanda nereye gidem? Yavrum vermiler alam gidem. Ölem yavrum Hamit ölem ölem kuzu başım alanda nereye gidem? Vermiler alam gidem. Ezelden yolum düzüldü, görüldü yağ hanın düzümü. Sola çevir baban olur direksiyonu, görüldün Akça'da düzümü, görüldün öğreni düzümü. Ölem yavrum Hamid ölem ölem, kuzu başım alanda nere gidenem? Yavrum vermiler alam gidenem. Kapat la. Lan sen ne diyorsun?